Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte güzel bir poğaça hazırlayacağız. Bildiğiniz klasik poğaçaları unutun. Enfes bir iç harcı ile lezzetli, güzel, yumuşacık bir poğaça olacak. Hemen hazırlamaya başlayalım. İlk önce hamurunu hazırlıyorum. Hamuru için iki su bardağı ılık sütü yoğurma kabına koyuyorum. Üzerine iki yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Oda ısısında yarım su bardağı sıvı yağ ve iki yumurta akı ekliyorum. Sarılarını üzeri için kullanacağım. bir yemek kaşığı toz şeker ve bir paket instant mayayı yoğurma kabına koyuyorum. Bunları çırpıcı yardımı ile karıştırıyorum. Tereyağın oda ısısında olması önemli. Sert olur ise içinde parçalanmayacaktır. Eritilmiş olarak da kullanmıyoruz. Özelliği bu şekilde daha güzel bir hamur oluyor. Malzeme güzelce karıştıktan sonra bir miktar un ve üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ederek çırpıcı ile karıştırmaya devam ediyorum. Tuzu maya ile buluşturmuyoruz. İlk etapta un ile birlikte eklediğimizde sorun olmuyor. Tuz mayanın aktifleşmesini, yani mayalanmasını geciktiriyor. Bunun için un ile birlikte ilave ediyorum. Sürekli beni takip eden takipçilerim bilir. Artık çırpıcıyı çıkarıp kontrollü bir şekilde un ilave ederek hamuru hazırlıyorum. Un miktarı olarak altı su bardağı un kullanıyorum. Bardak ölçüsü olarak iki yüz milimlik bardak ölçüsü. Kontrollü bir şekilde ilave ederseniz sorun yaşamazsınız. Fakat tam ölçülü bir tarif. iki yüz milimlik bardak ölçüsü ile altı su bardağı un yeterli geliyor. Güzelce hamuru yoğuruyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur olacak. Dikkat etmeniz gereken un ölçüsünü kesinlikle kaçırmayın. Sert bir hamur olur ise eğer poğaçalarınız da sert olacaktır. Buna dikkat edin lütfen. Çok güzel bir hamur oldu. Bakın kıvamını görüyorsunuz. Harika bir hamur. Şöyle tam olarak da göstermek istiyorum. Hamurumuz bu şekilde. Kesinlikle ele yapışmıyor. Artık üzerini örtüp mayalanmaya bırakıyorum. Oda ısısına göre mayalanma süreci değişiklik gösterebilir. Bu yüzden mayalanma süreci ile alakalı olarak süre vermiyorum. İç harcı için iki büyük patates kullanıyorum. Patatesleri ilk önce halka şeklinde doğruyorum.
Daha sonra çok ince olmayacak şekilde doğrayıp hazırlıyorum. Patatesleri doğrayıp hazırladım. Patatesleri doğradıktan sonra tavaya bol yağ koyup ısıtıyorum ve yağda patatesleri kızartıyorum. Kızartırken bakın üzerine de tuzunu ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığına yakın tuz ekledim. Güzelce karıştırıyorum ve patatesleri kızartıyorum. İç harcına mutlaka kızarmış patates koyuyoruz. Patatesler güzelce bakın kızardı. Kızaran patatesleri tabağa alıyorum. Kağıt havlu üzerine alır iseniz fazla yağını da almış olursunuz. Patateslerimiz hazır. İç harcı için haşlanmış tavuk kullanıyorum. Bir tane tavuk göğüs etini tuz ilave edip daha önceden haşlamıştım. Tavuk göğüs etini küçük parçalara didikliyorum. Ne çok iri ne çok böyle ince didikleyeceğiz. Bakın bu şekilde didiklememiz yeterli. Gördüğünüz gibi tavuk eti de hazır. üç adet yeşil biber kullanıyorum. İç harcı için yine bu da. Biberleri doğrayıp hazırlıyorum. Ne çok iri ne çok ufak olacak şekilde doğramamız yeterli. Farklı iç harcı ile enfes bir tavuklu poğaça hazırlıyoruz bugün sizler ile birlikte. Çok lezzetli, güzel bir tarif, iç harcı farklı ve güzel. Doğramış olduğum biberleri görüyorsunuz. Hemen tavaya alıyorum. Üzerine iki üç yemek kaşığı kadar ayçiçek yağı ekleyip biberler diriliğini kaybedinceye kadar kavuruyorum. Biberler diriliğini kaybedinceye kadar kavruldu. Bu aşamada bir tepeleme çay kaşığı toz kırmızı biber ekliyorum ve üzerine didiklemiş olduğum tavuk etini ilave ediyorum. Haşlarken tuz ilave ettiğim için tuz ilavesinde bulunmuyorum. Eğer ki haşlarken tuz eklemediyseniz tavuk etlerinize bu aşamada tuzunu ilave edin ve güzelce karıştıralım. Tavuk etimiz hazır. Bakın çok güzel karıştı. Hamurumuz da bu aşamada gayet güzel mayalandı. Bakın görüyorsunuz çok güzel bir şekilde kabardı. Şöyle hemen bir havasını alıyorum.
Havasını aldıktan sonra mandalina büyüklüğünde bezeler hazırlıyorum. Bezeleri hazırladıktan sonra ilk yapmış olduğumdan başlayarak bastırıp inceltiyorum. İncelttikten sonra ilk önce tavuklu harçtan koyuyorum. Bolca koyuyoruz ve üzerine kızarmış olan patatesten ekliyorum. Karşılıklı ortada birleştirerek kapatıyorum. Parmak uçlarımız ile sıkıca kapatalım ki açılmalar olmasın. İçi bol harçlı, bakın nefis bir poğaça olacak. Klasik iç harçlarından sıkıldıysanız bir de poğaçalarınızı bu şekilde denemenizi öneririm. Enfes bir lezzet oluyor, mutlaka denemelisiniz. Güzelce sıkıştırıp yapıştırdıktan sonra bakın üzerine de bastırıp inceltiyorum. Böyle sandviç gibi hazırlayıp yiyebileceğiniz enfes bir poğaça oluyor. Ve hemen yağlı kağıt serili fırın tepsisine yerleştiriyorum. Bir tane daha açıp gösteriyorum bakın. Sıra ile iç harcını koyup tekrar aynı şekilde kapatıyorum. Güzelce kapattıktan sonra üzerine de bastırıp inceltiyorum ve fırın tepsisine yerleştiriyorum. Bütün poğaçaları bu şekilde hazırlıyorum. Poğaçalara şeklini verdikten sonra üzeri için olan iki adet yumurta sarısını karıştırıp sürüyorum. Aklarını hamuruna kullandık. Sarılarını da üzerine kullanıyoruz. Yumurta sarısını sürdükten sonra susam serpiyorum. Önceden ısınmış yüz doksan derece alt üst ayar fırında güzelce kızarıncaya kadar poğaçaları pişiriyorum. Evet arkadaşlar, bakın poğaçalar fırından çıktı. Çok güzel kızarıncaya kadar piştiler. Altı ve üzeri güzelce kızardı ve çok güzel de kabardılar. Puf puf nefis bir tavuklu poğaça hazırladık bugün sizler ile birlikte. Fırından çıktığında üzerine pamuklu bir örtü örtün ki ilk sıcağı çıkıncaya kadar daha yumuşak olsun. Bakın şöyle yumuşaklığını gösterip iç dokusunu da sizler ile paylaşmak istiyorum.
İçi patatesli ve tavuk etli enfes bir poğaça oldu. Bu lezzetli güzel poğaça tarifini mutlaka denemelisiniz. Yerken de bakın bu şekilde içine mayonez ve ketçap sıkarak afiyetle yemenizi öneririm. İnanın çok yakışıyor. Çok lezzetli bir şekilde tadına doyum olmuyor. Kahvaltılarınız, çay saatleriniz için hazırlayabileceğiniz bu güzel poğaçayı mutlaka denemenizi öneririm. Denediğinizde bana hak vereceksiniz, inanıyorum. Deneyecek olanlara kolaylıklar diliyorum. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın.